Herkese selam olsun arkadaşlar, merhabalar. İnşallah sağlık, sıhhat, güzellikler sizlerle olsun. Şimdi niyet ettik bütün hayrına diyerekten tiroid rahatsızlıkları olan kişiler, bu video size ait. Evet, bu video sizin için yapıldı. Bakalım nedir, nereden gelmiş, neden olmuş, bir farkındalık, bir farklı bir bakış açısı, aydınlatma olsun diye kanalımıza hoş geldiniz. Evet, şimdi önce bir seçelim. Kadın, erkek hangi neslimizden, kimden ileri geliyor? Bu blokaj anne tarafından çıktı arkadaşlar. Ee, anne tarafından bir blokaj var tiroid hastaları için. Şimdi peki hangi nesil olabilir? Hangi nesil olabilir? Hangi nesil olabilir? İyice karıştırıyorum arkadaşlar. Sizler de görün. Evet, hangi nesil? Birinci nesil arkadaşlar. Yani sizin anneniz. Annenizden gelen bir blokajınız var. Annenizden gelen, anne ne yaşamış ki? Anne ne yaşamış ki siz tiroid rahatsızlığınıza düçar olmuş olabilirsiniz. Anne ne yaşamış? Hemen seçiyoruz. Seçiyoruz. Anne ne yaşamış? Şimdi onları alacağım ben arkadaşlar. Alacağım ve şimdi anne ne yaşamış? Anne as anne asimile olmuş. E, fedakarlık yapılmış. E, ve hem cinsi tarafından bir e, tutulma olmuş. Yani bu cimrilik kartıdır. Bir şeyi tutmak, eşya olabilir, insan olabilir, bir insanı tutmak olabilir. E, hem cinsiyle ilgili yaşadığı bir fedakarlıktan dolayı e, bir zarar görmüş bir anne bu. Birazcık daha açılımımızı yapalım. Nedir tam olarak bize anlatılmak istenen? Bu anne aslında biraz şiddet görmüş. Kendi annesinden olabilir, e, kendi kardeşinden olabilir, kendi hem cinsinde e, yaşamış olduğu bir kişi ona zarar vermiş ve e, kendini çok değersiz hissetmiş.
E, bu öğrenilmemiş aslında. Bu yutulmuş bir şey olmuş. Yani bir taciz, yani bir alanına bir e, alana bir taciz, kendini kayıp gibi hissetmiş. E, ve biraz e, hilebaz davranılmış bu konuda. Duyulmamış bir şey olmuş arkadaşlar. Yani bunu duyurmamış. E, birinci neslinizden, anne tarafından olan e, anneanne olabilir, anneannenin kardeşi olabilir. O nesilde bir kadının yaşamış olduğu bir şey olabilir. Ya da bir erkeğin yaşamış olduğu bir şey olabilir. E, bir bebek kaybı söz konusu. Bir meçhul var aynı zamanda. Bir ayrılık söz konusu. Çok e, aslında burada bir karmaşa yaşanmış. E, bir hemcinsi tarafından aldatılmış bir kadın olabilir. Arkadan iş çevrilmiş olabilir. E, duyulmamış evle ilgili bir çocuk, bir meçhul, e, bilinmezlik var. Ve burada zaten e, bir ayrılık söz konusu. Burada da dışlanmış, dışlanmış biri var burada. Arkadaşlar neslinizde, sizin anne tarafınızda hemen ne olduğunu açıklıyorum. Çıkan kartlar şu aslında. Dışlanmış bir kadın var neslinizde. İyi bakın. Ee, sorabilirsiniz. Çok geçmiş bir zaman değil. Ee, sizin anne tarafınızdan bir kişiyi sorgulayın lütfen. Burada dışlanmış birisi var. Hatta e, göç bile etmiş olabilir. Bu yüzden hatta bir yerlere gitmek zorunda kalmış olabilir. Çok fedakarlık e, yaşamış, yani yapmış. Ama alamamış, karşılığını alamamış. E, bir insanı insana çok değer vermiş kendi cinsinden ama e, onun değer verdiği gibi olmamış. Bir e, arkasından iş çevrilme, bir e, alana taciz, kendisine taciz olabilir arkadaşlar. Bir kaybolmuşluk, sanki bir tarafı kesilmiş gibi hissetmiş olabilir. Bir öğren, zaten öğrenilmemiş bir şey, bu duyulmamış bir şey ve şiddet görülmüş. Bunun sonucunda çok değersiz hissetmiş. E, bu bir evle ilgili, bir bebekle ilgili. Bir e, bunun sonucunda, bu tacizin sonucunda bir bebek olmuş olabilir ve bu çocuğun ne olduğu, nereye gittiği e, bilinmemiş olabilir. E, bu yüzden de ayrılık söz konusu olmuş olabilir. Bir tane daha çekeceğim.
Yani bakın buradaki e, şuraya bakarsanız bir aldatılma, e, karşı tarafa duyulan sevginin sonucunda bir e, karışıklık var burada. Yani bir aldatılma, bir ayrılık söz konusu. Yani acı çekmiş bir kadın var burada. Bir erkek de olabilir bu. Ee, anne tarafınızdan bir erkek ya da bir kadın çok zorluklar yaşamış. Bir bebekle ilgili ee, değersiz hissettirilmiş ve sonucunda da ayrılık var. Burada hilebazlık, dolandırma var arkadaşlar. Arkadan iş çevirme söz konusu. Yapılan fedakarlıkların gerçek anlamda yerini bulmaması ve reddedilme kartıdır bu. Reddedilmiş, dışlanmış ve bir yerden bir yere gitmek zorunda kalmış olabilir. Ya da yerini değiştirmek zorunda kalmış olabilir bu kişi. Arkadaşlar, ee, lütfen böyle birisi var mı ailenizde? Ee, bu duyulmamış olma ihtimali yüksek. Çünkü zaten burada bilinmeyen şeyler çıkıyor arkadaşlar. Yani bilinmeyen şeyler. Bilinmiyor, saklanılıyor. Genelde dikkat ederseniz hep ya bu kişiler göç etmiş olan insanlar ya bir yerden bir yere gidip şehir değiştirmiş olan kişiler, e, ağır yüklerle yüklenilmiş, ağır yükler çekmiş kişiler ve duyulmamış, öğrenilmemiş, öğrenilmemiş bakın. E, bu da kişiye yük etmiş, yük olmuş. Yük olduğu için de tiroid sebebi olabilir. Zaten arkadaşlar tiroid olma e, sebeplerinizden birisi e, söylememektir, ifade edememektir. Birçok şeyi e, ifade edememekten kaynaklanıp sır olarak tutup gizlemekten kaynaklanır. O yüzden de e, kişiye bu yük yapar. E, kişi ruhundaki o eziyeti bedene ister istemez e, yansıtır. Çünkü beden kayıt tutar arkadaşlar. Beden kayıt tuttuğu için e, bir şekilde rahatsızlık olarak size geri dönüş yapar. E, bu size bir farkındalık oluştursun. Birinci nesilde anne tarafınızda bir erkek ya da kadın, genelde arkadaşlar muhtemelen hep e, kadınlar çıkıyor. E, erkekler de bir suç yaptığı zaman, mesela diyelim ki burada bir taciz söz konusu. Kadın tacize uğradıysa tabii susuyor, yutuyor ve tiroid hastası oluyor. Bir erkek de tacize uğrayabilir anne tarafınızdan. E, o da susup yutabilir. Yani o kadar çok e, şey ki bu şu anda e, Çok açık bir, bir şey. Çünkü şu anda bütünün hayrına yaptığımız için birazcık daha açılımı genel çıkıyor. Şimdi eğer bireysel bir seans olmuş olsaydı o zaman çok daha net e, bilgilerle biz size tam olarak ne olduğunu çok daha iyi açıklardık. Bütünün hayrına olsun, size farkındalık olsun diye açmaktayım ben bunları. Bilesiniz, göresiniz, hayatınızdaki o ayrışmaları, size ait olmayanları, sorumluluğu, yükleri fazlaca aldığınızı görmenizi dilerim. Her zaman söylüyorum, bir çocuk hastalıkla doğmamalı. Hastalık diye bir şey zaten yok arkadaşlar. Eskiden e, yani düşünsenize e, çok büyük anneanneler, dedeler, babaanneler, yani düşünün e, hiç rahatsızlanmazlardı. Çoğu doktora bile gitmişliği yoktur. E, rahatsızlık şöyle rahatsızlık olur. Ruh e, zedelenir. E, stresten e, çok zor e, katlanılamayacak kadar e, zor kader yaşayan kişilerin e, ruhunun bedene yansımasıdır hastalık aslında. Hastalanmamızın sebebi bir şeye çok fazlaca e, direnmemiz olabilir. Kendi hakkımızı korumamamızdan kaynaklanabilir ki tiroid hastalarının çoğu kendi haklarına girerler. E, orada eğer kendi haklarını savunsalar, dışarıya vursalar belki de e, çok farklı şeyler olacaktır. Ama orada işte toplumdan dolayı, işte birçok şeyden dolayı kendi haklarını koruyamamalarından, susmalarından, yutmalarından kaynaklı nesilden nesile aktarılan o duygulanım söz konusudur. Bunu bilmenizi istiyorum. Şimdi şifa kartı çekelim arkadaşlar. Evet. Ee, bir tane daha çekiyorum. Evet. Şimdi siz hazırsınız artık. Şu anda şifalandınız ve harekete geçebilirsiniz. Yani e, üzerinize düşen, kendi üzerinize düşen görev neyse, mesela tiroid rahatsızlığı atalarınızdan geldi, nesilden nesile aktarıldı. Diyelim ki annenizde de vardı bu tiroid hastalığı. Oradan geldi. O zaman e, evet ben bunu anladım, e, bu sırrı çözdüm. Aileden gelen bir tıkanıklıkmış. Bunu anlıyorum ve e, hazırım bu konuyla ilgili blokajın bitmesine. Kendimi ayrıştırıyorum ve özgürleştiriyorum diyebilirsiniz. E, kendi adıma harekete geçmem gereken ne varsa, mesela e, beslenme konusunda, değerlerinize dikkat etmeniz konusunda neler yapmanız gerekiyor? Hangi yiyecekleri yememelisiniz? Tiroide hangi yiyecekler e, rahatsızlık veriyor? Benim bildiğim kadarıyla mesela brokoli yenilmemesi gerekiyor diye biliyorum.
Bu konularda e, dikkatli, kendinizin üzerine düşen görevi, sorumluluğu da yaparsanız bu değerleri kesinlikle arkadaşlar düşürebilirsiniz. Hatta yok olmasını bile sağlayabilirsiniz. Çünkü bu eğer size ait değilse, nesilden geldiyse bu blokajdan kaynaklanıyordur. Bu zinciri kırmış olursunuz. Kendi değerimin farkındayım demelisiniz. Kendi kul hakkınıza girmeyeceksiniz. Diyeceksiniz ki ben kendi değerimin farkındayım. Konuşmam gereken yerde konuşuyorum. Susmam gereken yerde susmayı tercih ediyorum. Seni olduğun gibi kabul ediyorum. Evet, e, an, annenize diyebilirsiniz ki evet anne, sen bir şeyler yaşamış olabilirsin. Ya da birinci nesilde anne tarafından birisi bir şey yaşamış olabilir. Ve diyebilirsiniz ki evet, sizi ata olarak kabul ediyorum. Olduğunuz gibi kabul ediyorum. Ne yaşadıysanız yaşamış olabilirsiniz. Ee, bunu kesinlikle e, hazmediyorum. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum diyeceksiniz ve seni kaderine bırakıyorum derseniz de çok güzel bir şekilde buradan ayrışmış olursunuz. Önün, önünde atam olarak, annem olarak, annemin işte e, atasında işte kim ilişiği varsa atalarımı oldukları gibi kabul ediyorum. Önlerinde saygı duyuyorum ve arkadaşlar bolluk ve bereketi hak ediyorum diyor. Yani tiroid hastası olan kişilerde de e, tabii söylenilmediği için, konuşulmadığı için, aktarılmadığı için e, burada bir cimrilik söz konusu var diye bunun gelmesinin sebebi var arkadaşlar. Tiroid rahatsızlığı üzerine gelmesinin sebebi var. Burada kişi eşyayı, insanı tutmuş olabilir. Bu blokaj açıldığında bunun gelmesi çok manidardır arkadaşlar. Ee, yani sizin vücudunuzda bir yerde e, bir blokaj varsa o zaten size gelmesi gereken bolluğu, bereketi de engelleyebilir. Bu sadece para konusunda değil, bolluk, bereket, e, nasip kısmet konusunda da, ilişkiler konusunda da, birçok insanı hayatına çekebilme konusunda da birçok birçok versiyonu vardır arkadaş. Bolluk, bereket deyince sadece para aklınıza gelmesin. E, güzel insanlar, iyi insanları, e, hayatınızda daha nasipli veya nasibiniz gelecek kişileri de çekmenize de e, vesile olur ya da o insanları bize gösterir, o insanları bize işaret eder. Çok güzeldi. İnşallah hayrınıza olsun diyorum. Bütünün hayrına farkındalık kazanın, e, aydınlanın ve güzel bakış açılarla bir bakalım, bir sorgulayın. Nedir, ne değildir ailenizde uyumlanıyorsanız alın arkadaşlar. Şifa olsun diyorum. Sevgiler, saygılar olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.